Arkadaşlar merhaba. Final sınavıma gidiyorum. İlk final sınavım. Hava çok soğuk. Atkı taktım. Kombinim şöyle. Çok güzel oldu kombinim. Atkımı da şöyle sardım. Çünkü çok soğuk.
Evet, selam Tuğba'nın takipçileri. Şimdi nereye gidiyoruz bilin bakalım. Süper üniversitemize, süper kantinindeyiz.
<laughs> Arkadaşlar kantinde gidip ders çalışacağız. Sınavımıza şu an iki saat var. Rabia ile aynı montlarımızı giymişiz.
Evet.
Benimki siyah, Rabia'nınki beyaz.
Benimki de beyaz. Yani krem de olabilir.
<laughs> Krem.
Yani.
Öyle işte arkadaşlar. Gidiyoruz merkez kantinde bir iki saat çalışalım. Ondan sonra sınava girelim. İnşallah çok güzel geçer.
Yani geçmeme şansı yok arkadaşlar. Çıktığımızda durum güncellemesi yaparız. Bay bay.
Aynen. Mutlaka bay bay.
Büyük olanı gösterir, başka ne yapar? Gösterir. İşaretler falan mı?
Ee, sıralam yok. Ne yapsak?
Ders.
Arkadaşlar aşk yok, iş var. Work, work, work. <laughs> Evet, ne yazalım? Büyükten küçüğe mesela büyük olanı gösterir.
Gösteri yazar da yapabilirsin. Mesela aynı şeyin yazar ifadesi.
Tamam.
Yani parçalıyoruz.
Arkadaşlar biz Rabia ile oturuyorduk. Şimdi Gökçe ve Gönül de geldiler. Selam verin aşkolar.
İlk defa kameralara yansıyınca böyle bir tuhaf oldu.
<laughs> Sınav var. Çalıştınız mı?
Evet. Evet. Ama çok değil. Biraz daha çok çalıştım.
Geçeceğiz inşallah. Henüz bize notlarımız açıklanmadı ama.
Ama geçeceğimize inanıyorum.
<laughs> Rabiş.
Ben buradayım. Bu kadar.
<laughs> Bu kadar.
Arkadaşlar.
İki saat erken geldik ders çalışmak için ama şu an hiç ders çalışamıyoruz. Hep dedikodu yapıyoruz. Ne olacak bu halimiz aşklar?
Yo.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey bilmiyorum. Yüz hayalim sona eriyor.
<laughs>
Ortalama Rabia'nın ortalaması yüz hala şey bilmiyorum diyor.
Neyse ben biraz notları okuyayım.
Arkadaşlar özel eğitime kaynaştırma finalinden doksan beş bekliyorum.
Ben seksen mi demiştim? doksan diyeceğim.
Vizelerimiz henüz açıklanmadı ama ben yine de doksan beş bekliyorum.
Tamam doksan.
Kanka sen kaç bekliyorsun?
Ben doksan diyeceğim sen.
Ben hayat sınavı harici girdiğim tüm <laughs> sınavlardan yüz bekliyorum.
Ben doksan beş.
Görüyorsunuz işte. Benim, benim arkadaşlarım da benim gibiler. Bakın.
Ben doksan beş bekliyorum. beş puan da işte insan şaşar, beşer şaşardan kırdım.
<laughs>
Ben doksan bekliyorum.
E biraz önce yetmiş beş bekliyorum demiştin.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Kanka benim kendi videom öyle.
<laughs>
Kaç oldu şimdi?
doksan vazgeçtim.
Tamam şu an vazgeçtim. Kapatana kadar vazgeçecek misin? Bak hemen kapatıyorum.
doksan eminim.
Tamam doksan. Eminmiş arkadaşlar.
Akım başladı. Farklı çikolata deneme akımı.
O çok kötü. Ben onu denedim.
Neymiş Gökçe?
Böyle bu. Neyse bundan önce Love and Cheesecake'sini denedim. O güzeldi. Bunu deneyeceğim.
Ya ben de bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar ben bunu dört yıldır karamelli zannettiğim için yemiyordum. Şu an karamelli olmadığını fark ettim ve on gündür bundan yiyorum.
Ya.
Ben
Abi sen ne aldın?
kıyafetimle uyumlu olduğu için aldım.
<laughs> Ya çok tatlı.
Vişneli. Arkadaşlar ben de brownie aldım ama benimki karamelli değil.
Karamel.
Benimki intense. <laughs> Gökçe hadi tadım testi.
Ben abiye para atıyorum arkadaşlar. Borç batağına girdim. Kredi çektim.
<laughs>
Bir de var ya her videoda böyle şakayla karışık yalanlar söylüyorum. Kardeşim aramış diyor ki abla diyor eve çıkmışsın niye
Hmm, nefis. <laughs> Oh my god.
Güzel ama gofreti bir tık fazla bence.
Bence damağınki daha güzel. Damak baklava var ya arkadaşlar, çok güzel.
Ha, o daha güzel ama zaten gofretli bir şey.
Ben de onu çok seviyorum.
O güzel.
Peki baklava tadı veriyor mu gerçekten?
Evet. Ne fıstık var?
<laughs>
Saçma oldu.
Arkadaşlar kolonya ikramı. Önce kendime ikram edeyim.
Ama ya benim parmaklarım olmazsa.
Oh çok güzel kokuyor. Gökçe kolonya ikramı.
Biraz Bir saniye. Bir saniye.
Gecikmeli ikram.
Burada önemli bir şey yapıyoruz ya.
Kokla nasıl?
Bakayım bir göz.
<laughs> Ya ne kadar kötü olabilir ki Aqua?
Bu kadar etkili olmasını beklemiyorum. Hayır. Bunu da ekleme çok geldi. Red Bull gibi kokuyor.
<laughs> Rabiş kolonya ikramı.
Teşekkürler.
Yorumlayacak mıyız burada? Al bakalım canım, teşekkür ederim.
Kokla.
Çok güzel kokuyor.
Gönül kolonya ikramı.
Benim biricik defterime ne yaptı?
<laughs> Arkadaşlar denk getiremedim. Of.
Mis kafaydı bedava olmaz.
Arkadaşlar sınavımıza son kırk beş dakika ve durumumuz böyle.
Kanka bir şey yani saçma bir şey yani bayağı saçma.
<laughs> Gökçe sen ne yapıyorsun?
Habibi.
Yapsana tekrar.
Habibi yapıyor kanka, Habibi bak.
Habibi.
Habibi kal.
Yes var, yes var. Şurada şurada.
Habibimi bulmaya gidiyorum.
Yemedin. Sen yemişsin. Abi bak orası senin öyle yapabileceğin bir yer değil. beş bin kişilik bir platformun
Brownie yemedim.
Sınavdan doksan beş bekliyorum.
sahibisin. Böyle yapma yani.
<laughs>
Ondan sonra senin peki şu insanlara bunu yapman ne demek
İnşallah.
Olumlayalım arkadaşlar.
kanka? Diyor ki paketinin yaptı diyor, memnun olmayan mutlu olmasın.
Çalıştık ya, yaparız, sorun yok.
Bunu demek yerine sorun çözmeye odaklanın diyor kanka.
Arkadaşın YouTuber olması ne kadar zor.
Sağduyu da olsa iki tarafta. Peki ya bizim öğrencilerin yaptığı yirmi kişinin yanında orada bizim gruptan neler yazdılar kanka?
İki arkadaşın YouTuber olması daha zor.
Hocam e, burası bir ticarethane.
Arkadaşlar bu arada bu üzerimdekini ilk defa giyiyorum. Nasıl, güzel olmuş mu?
Tek derdim para olan bir ticarethane merkezi.
Bunu Mango'dan aldım. Böyle kaz ayağı desenleri var.
Kanka bunu bak, sorunun varsa bunu güzelce anlat.
Nasıl? Balon
Emre yürek mi
Kaz
kollu böyle.
yedi?
ayağı mı?
Ondan sonra para, para, para büyük harflerle.
Kaz ayağı evet. Nasıl arkadaşlar?
Başka birine.
Aşağı yorum yapın.
Ondan sonra tek derdimiz para.
Gökçe sen de yorum yap.
Güzel, ben beğendim.
Para, para.
Ne yakışmış değil mi tenime?
Evet, kırmızı renk güzel zaten. Ben de kırmızı sivit istiyorum ama ben düz istiyorum.
Ya hocaların IBAN'larını attılar bize.
Düz. Aa ben biliyorum sana bir linki vereyim. Dur hemen.
Hani işte bunu atacaksınız.
Arkadaşlar Gökçe'ye bir link vermem gerekiyor.
Başka da tek kalmayacak.
Görüşürüz.
Altı.
Yanımda Gönül. Ta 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 ta.
Ta ta ta. Beni özlemişsinizdir. Her videoda varım ama yine de özlemişsinizdir diye düşünüyorum.
Özledik. Ay. Arkadaşlar nereye gittiniz ya?
Ee, kaç dakika kaldı?
Şimdi saat üç buçuk. Bizim dörtte sınavımız var. Da, e, sınava gidiyoruz şimdi. Ben de korktum ya. Şimdi en arkaları hep almıştır bizim sınıf arkadaşlarımız.
Saate bak. Evet.
Arkadaşlar Gönül'ün burnuna bakın.
Ya ne yapıyorsun?
Dön.
Ya getir göster. Burnumu deldirdim. Dönemem, dönemem. Burnumu
Hayırdır?
Yakalandık.
deldirdim.
Hayırdır?
Basın gel.
Arkadaşlar Gönül burnunu deldi.
Baskın.
Baskın masalınlar. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi sınava gidiyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
doksan beş bekliyorum.
Ben yüz bekliyorum. <laughs>
Arkadaşlar sınavdan çıktık. doksan beş bekliyorum. <laughs> Güzel geçti sınavımız. Ben güzel yaptığımızı düşünüyorum. Sen?
Evet, güzel geçti.
Evet.
Kaç bekledim pek söylemek istemiyorum da.
<laughs> Neden?
Çünkü biliyorsunuz ben biraz fazla karar değiştiriyorum kaç beklediğim konusunda. Işık bu taraftan daha mı iyi acaba? Dönder. Her türlü karanlık.
Değilmiş bak, buradan daha güzel.
Neyse hepimiz yüz aldık işte, bu kadar.
Evet, güzel geçti yani sınavımız ve biz çalışmıştık yani o yüzden.
Kanka bak bu kızlar ikiz.
Evet kızlar, sizinki nasıl geçti?
Arkadaşlar sınavlarımız bitti. Ben yüz aldım.
<laughs> Daha bir tane sınava girdik.
Ya hayır. Ya ben yüzdü.
Ya, ya Gökçe rol
Yüz verdim arkadaşlar.
Herkes sana özeniyor bu arada.
çalma.
Ben şu köpeği
Aynen.
Gökçe rol çalıyor.
çekeceğim, dur.
Çalmıyorum.
Bu da bizim köpeğimiz.
Kanka motorcuyu kovaladım.
Arkadaşlar okulda yemek yemeye geldik.
Kanka bir şey yiyeceğim.
Nasıl? Güzel yemekler var ya. Çok güzel.
Ben
<laughs> O sırada yemekler. Tanıt kanka yemeklerimizi.
Kanka dört liraya, ay dört on dört liraya çok güzel bence.
Sadece benimle neler var tanıt.
Pilavımız var, yahnimiz var. Yahni değil mi?
<laughs> Bezelye yemeği bu.
Çok güzel bir çorbamız var.
Domates çorbası. Hmm, tomato çorbası.
Bütün bu yemeği sadece üç buçuk T L'ye yediğimizi biliyor muydunuz?
Domates çorbiş.
Bütün bu yemeği sadece üç buçuk T L'ye yediğimizi biliyor muydunuz? Ben de
Domates çorbiş. Yahniş.
<laughs>
Cacık iş.
Bölük iş.
Arkadaşlar çok zorlu yollardayım.
Onu yap, ben de
Montum iki tane bakın. Üç, üç tane çantam var. Atkım var.
Hadi be.
Ay çok zor ya.
Güzel güzelsin.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik, şimdi Akyazı'ya gidiyoruz. Kahve içeceğiz.
Arama reddetti. Aramamı reddetti arkadaşlar. Beni sevmiyor galiba.
Ayrıl kanka.
Ayrıldım bile.
<laughs>
Next kanka. Bunu izlemez ama.
Yok yok izlemez.
<laughs> Şakalar, komiklikler işte.
Arkadaşlar Akyazı'ya gidiyoruz. Tatlı yiyeceğiz, kahve içeceğiz. Öyle.
Ben çikolatalı bir tatlı tercih etmeyi düşünüyorum. Ve Akyazı'ya gelin lütfen. Akyazı çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar bu arada.
Sahili görüyorsun, kafe, arkadaşım. Daha ne isteyeyim oğlum?
Öyle işte arkadaşlar.
Fakültesi.
Evet. Arkadaşlar Gönül bize özel bir şarkı bestelemiş. Hadi söyle.
Evet. Hangi birini?
Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi.
Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi.
Fakültesi.
Darara Da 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 da. Gel şey söyleyelim.
Fakültesi.
Şunu söyleyelim gel.
Ne?
Durun, başka bir şarkı söyleyeceğiz size.
Evet.
Gel birlikte bir şarkı söyleyelim.
Neyi söyleyelim hayatım? Arkadaşlar Gönül size bir şarkı söyleyecek.
Bu şarkı Can Ozan'dan geliyor.
Kime?
Bir. Ben bu şarkı benden bana. Hadi sevgilim söyle. <laughs>
Evet Gönül.
Arkadaşlar Gönül tek kişilik oyununu sergiliyor.
Ayşe gidelim dedim sana. Gidelim dedim buradan. Ne diyorsun? Anlamıyorum. Starbucks'a gidemiyoruz diyorum.
Ordu nere?
Aa, anlamıyorsun.
Ben star kızıyım de.
Ya aşkım Starbucks'a gidelim ne olur.
Ağlama.
Gönül performansında düşüklük var arkadaşlar.
Al, şu anda ağlıyor.
Bu benim ikinci izlediğim şeyim.
Kesin diyor. Bir teknik aksaklık oldu galiba.
Olmadı.
Mikrofon ses gelmiyor.
Kestik.
Ha, insanlar var diye utanmış. Kanka sanattan, insan sanattan utanmaz.
Ha, utandı, rezil olduk diyor.
Yapar mıyım performans?
İnsan sanattan utanmaz.
Dedi Gökçe Karaca.
Romeo seni seviyorum. Ya sen ne diyorsun? <laughs>
Bu Juliet'i beğenmedim, güzel değil.
Ya bir şey söyleyeceğim. Juliet mal mısın?
Mal mısın? Arkadaşlar bu güncellenmiş Romeo Juliet.
Aynen.
Ya abi senin senin eril enerjide bir düşüklük var galiba.
Shakespeare böyle mi yazdı kanka bunu?
<laughs> Kanka Shakespeare bizi engelledi şu an.
Ben mi sana seni seviyorum diyeceğim. Sen mi bana
Aynen.
Olmaz.
Alo Shakespeare, foton gitti.
Ay kütüphane ne güzel gözüküyor. Shakespeare'in kemik, kemikleri sızlıyor.
Harbiden çok güzel görünüyor.
Kütüphane de çek.
Kütüphane çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Manşaka'ya gitmek kararı aldık Romeo'yla.
<laughs> Nereye?
San Sebastian yemeği.
<laughs>
<laughs> Ben Sebastian, merhaba. Buna vlog da çekeyim.
Arkadaşlar kızlarla tatlı yemeye geldik. Sonunda oturacak güzel bir mekan bulduk. Ve çok güzel bir tatlı söyledik. Bakın orman meyveli.
Adı ne?
Tam prenses tatlısı. Neydi bunun adı kızlar?
Memnun etti.
Cadının evinde prenses.
Cadının evinde prenses tatlısı yiyoruz.
Adı da bin beş yüz yıl önceden kalma bir tatlı.
Kızlar selam verin.
Selam.
Peki benim tatlımla üzerimde uyumuş şaka mı?
Şaka mı?
<laughs> Rabia kaçıyordu.
Öyle arkadaşlar. Biz şimdi tatlımızı yiyeceğiz.
Ben yemeğimi yiyeceğim. Tatlıma. Ay pardon.
Görüşürüz.